El Bab'da şehit düşen ve yaralanan askerler Gaziantep'e getirildi. Terör örgütü DEAŞ tarafından Fırat Kalkanı Harekatı kapsamında El Bab'da operasyon yapan Türk askerlerine yönelik gerçekleştirilen saldırıda şehit düşen ve yaralanan askerler helikopterlerle Gaziantep'e getiriliyor. Terör örgütü DEAŞ tarafından Suriye'nin El Bab kentinde operasyon yürüten Türk askerlerine yönelik düzenlenen bombalı saldırıda beş asker şehit olurken dokuz asker de yaralanmıştı. Saldırıda yaralanan askerlerden durumu ağır olanlar askeri helikopterle Gaziantep'e getiriliyor. Çocuk Hastanesi bahçesindeki helikopter pistine iniş yapan helikopterlerdeki yaralı askerler burada bekleyen ambulanslarla Gaziantep'teki çeşitli hastanelere götürülerek tedavi altına alınıyor.